Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte bir teşekkür videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bu benim bir arkadaşım. Yakın bir arkadaşım, yani komşumuz gibi bir şey diyeyim size. 85 abonesi var ve abonelerinde bana biraz kazandırdı ve kanalımın tanıtımını yaptı. Bunun için ona sonsuz teşekkürler ediyorum arkadaşlar. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Dediğim gibi çok teşekkür ediyorum ona. Onun sayesinde kanalıma aboneler geldi ve videolarıma yorum gelmeye başladı. Onun sayesinde birazcık geliştik arkadaşlar. Çok çok teşekkür ediyorum ve videolarımı izleyip onun sayesinde videolarımı izleyenlere falan çok teşekkür ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ben de onun için bir teşekkür videosu çekeyim dedim. Benim kanalımı tanıttığı şeye bir izleyelim bakalım.
Arkadaşlar bugün sizlerle evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine bir kanal tanıtımı yapıyoruz.
Nasıl tanıtmış?
Kanalın ismi Oyun Şafağı arkadaşlar. Yani arkadaşımın kanalı Servet PvP.
İsmimi yanlış demiş. Oyuncu Şafağı.
Telefondan yapıyorum. Bilgisayarda yapıyorum normalde. Şimdi telefondan yapıyorum arkadaşlar.
Çok yakın bir arkadaşım arkadaşlar dediğim gibi.
Kanalda Servet PvP. Abone olun. Minecraft falan yapıyor.
Bu da arkadaşlar Minecraft, Wolf Team, çok farklı farklı oyun içerikleri falan çekiyor.
Edward Minecraft Survival falan filan yapıyor arkadaşlar.
Yani YouTube'da gelişmesi gerekiyor yani, bunu da hak ediyor bence.
İzleyin yani, Minecraft sevenler için. Ben o kadar çok çekmiyorum. Yani izlemiyorum. İşte bunu izleyin. Abone olun. Bakalım. İşte böyle videoları var.
85 abonesi var.
Yeni açtı. 2 hafta önce bile.
Çok da fazla şeyleri var yani videosu.
Bakalım.
Bakalım.
Buradan işte bakabiliyorsunuz. Abone olun falan filan. Minecraft çekecek. Başka oyunlar diyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. İşte beğenecek. Yani mutlu olurum abone olursanız. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Emir'e çok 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 teşekkürlerimi iletiyorum.
İyi günler, iyi günler. Bir dakika oyun vereceğim.
Çok seviyorum onu.
Ekipman.
Bakalım kaç videosu var. Biz de bakalım biraz. Nereden bakıyorduk? 5630 görüntülenmesi var. İyi yani. Nereden bakıyorduk ya? Heh, doğru, buradan bakıyorduk. Adını yazalım. 117 videosu varmış. Teşekkürlerimi hep ilettim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.